Merhaba, ismim Zeynep Kılıç. Gümüşhane Üniversitesi Harita Mühendisliği Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Bugün size Arnavutköy İlçesi Arazi Örtüsü Değişiminin LUCAS Sınıflandırma Sistemine Göre Belirlenmesi isimli çalışmayı sunacağım. Sunumumu Türkçe olarak gerçekleştireceğim. Sizlere öncelikle çalışmanın amacını açıklayacağım. Ardından sırasıyla çalışma alanı ve kullanılan veriler ile ilgili bilgiler vereceğim. Son aşamada uygulamalar ile elde edilen bulguları ve sonuçları açıklayacağım. Bu çalışmada Landsat ve Sentinel verileri kullanılarak Arnavutköy ilçesinin belirli zaman aralıklarındaki değişimleri ve güncel arazi örtüsü durumunun LUCAS sınıflandırma sisteminin birinci seviyesine göre belirlenmesi amaçlanmıştır. Çalışma alanı olarak İstanbul ili Arnavutköy ilçesi seçilmiştir. Arnavutköy sınırları içerisinde etki eden İstanbul Havalimanı, Kuzey Marmara Otoyolu ve Kanal İstanbul projeleriyle birlikte İstanbul için önemli olan ilçeler arasındadır. Arnavutköy ilçesi arazi örtüsü sınıfları bu projeler sebebiyle dinamik değişim özelliği göstermektedir. Çalışmada iki bin on, iki bin on altı ve iki bin yirmi tarihli Landsat dört beş T M ve Landsat sekiz O L I görüntüleri ile iki bin on altı ve iki bin yirmi tarihli Sentinel iki görüntüleri kullanılmıştır. Uydu görüntülerinin çözünürlük özellikleri yansıdaki tabloda verilmiştir. Çalışmanın amacına uygun olarak öncelikle piksel tabanlı sınıflandırma işlemi ile altı adet arazi örtüsü sınıfı belirlenmiştir. Ardından sınıflandırılmış görüntülere yapılan doğruluk analizi ile kappa istatistik katsayısı ve genel doğruluk değerleri belirlenmiştir. Çalışmanın son aşamasında çalışma alanı içerisinde söz konusu altı sınıfın nasıl değişim gösterdiğinin belirlenmesi amacıyla sınıflandırılmış görüntülerde elde edilen görüntü matrisleri birbirleriyle karşılaştırılmıştır. Arazi örtüsü sınıflarının belirlenmesinde kontrolsüz ve kontrollü sınıflandırma algoritmalarının birlikte kullanıldığı hibrit model ile çalışılmıştır. Görüntüler öncelikle isodata yöntemiyle kontrolsüz olarak sınıflandırılmış ve sonuçlar kontrollü sınıflandırılmada öncül veri olarak kullanılmıştır. Ardından en çok benzerlik yöntemiyle kontrollü sınıflandırma işlemi yapılmış ve bilgi sınıflarına ulaşılmıştır. Tüm sınıflandırma sonuçlarının doğrulukları kontrol edilmiştir. Sınıflandırma işlemi ile altı adet arazi örtüsü sınıfı belirlenmiştir. Bu sınıflar su varlığı, orman alanı, çalılık ve çimenlik alan, yapay alan, ekili alan ve boş toprak alanlardır. Sınıflandırma sonuçları hata matrisi yöntemi ile kontrol edilmiştir. Hata matrisinde kullanılacak örnek sayıları binomiyel örnekleme yöntemi ile belirlenmiştir. Hata matrisi ile kappa istatistik katsayısı, genel doğruluk, kullanıcı ve üretici doğruluğu değerlerini belirlemek mümkündür.
Sınıflandırılmış görüntüler incelendiğinde iki bin on yıllık görüntüsünde henüz İstanbul Havaalanı inşa edilmediği için o bölgede de orman alanı ve ekili alan sınıfları yer almaktadır. Ancak iki bin on altı ve iki bin yirmi yıllarına ait görüntülerde havaalanı çalışmaları olduğu için orman alanında ve ekili alanda dikkat çeken bir azalış, yapay alan ile çalılık ve çimenlik alanda ise artış olduğu gözlemlenmiştir. Sınıflandırma sonuçları kontrol edilmiş ve elde edilen sonuçların kabul edilebilir değerler içerisinde olduğu görülmüştür. Sınıflandırma sonuçlarına göre belirlenen bilgi sınıflarının kapladıkları alanlar yüzde dağılımı cinsinden yansıdaki tabloda verilmiştir. Değişim analizi işlemi sonucunda üretilen tematik haritalar yansıda verilmiştir. Bu işlem ile hangi sınıfın hangi sınıfa ne kadar miktarda dönüştüğü belirlenmiştir. Pembe renkli alanlar değişmeyen alanları, kırmızı renkli alanlar yapay alanlara olan değişimi ve gri renkli alanlarda diğer alanları ifade etmektedir. Çalışma bulguları iki aşamada incelenebilir. Birinci aşama sınıflandırma ve doğruluk analizi sonuçlarıdır. Landsat görüntülerinde orman alanlarına ait bulgular incelendiğinde iki bin on yılından iki bin on altı yılına kadar geçen altı yıllık sürede yaklaşık yüzde yirmi sekiz oranında azalma, iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen dört yıllık sürede yaklaşık yüzde yirmi iki oranında azalma ve iki bin on yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen toplam on yıllık sürede yaklaşık yüzde kırk dört oranında azalma olduğu belirlenmiştir. Ekili alanlara ait bulgular incelendiğinde iki bin on yılından iki bin on altı yılına kadar geçen altı yıllık sürede yaklaşık yüzde on beş oranında azalma, iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen dört yıllık sürede yaklaşık yüzde kırk bir oranında azalma ve iki bin on yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen toplam on yıllık sürede yaklaşık yüzde elli oranında azalma belirlenmiştir. Bunun yanında yine Landsat görüntülerinde yapay alanlara ait bulgular incelendiğinde iki bin on yılından iki bin on altı yılına kadar geçen altı yıllık sürede yaklaşık yüzde yirmi beş oranında artma, iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen dört yıllık sürede yaklaşık yüzde seksen oranında artma ve iki bin on yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen toplam on yıllık sürede yaklaşık yüzde yirmi beş oranında artma olduğu belirlenmiştir. iki bin on, iki bin on altı ve iki bin yirmi tarihli sınıflandırılmış Landsat görüntülerinin genel doğrulukları sırasıyla yaklaşık olarak yüzde seksen üç, yüzde seksen iki ve yüzde seksen sekizdir. Sentinel görüntülerinde iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen dört yıllık sürede orman alanlarına ait bulgular incelendiğinde yaklaşık yüzde on beş oranında azalma, ekili alanlara ait bulgular incelendiğinde yaklaşık yüzde yirmi bir oranında azalma ve yapay alanlara ait bulgular incelendiğinde yüz-, yaklaşık yüzde yetmiş oranında artma olduğu belirlenmiştir. iki bin on altı ve iki bin yirmi tarihli sınıflandırılmış Sentinel görüntülerinin genel doğrulukları sırasıyla yaklaşık olarak yüzde doksan dört ve yüzde doksan ikidir.
Landsat ve Sentinel görüntülerinde elde edilen sınıflandırma sonuçları birbirleriyle karşılaştırıldığında genel olarak birbirlerine uyumlu oldukları görülmektedir. Aralarındaki farklar mekansal çözünürlük farkından kaynaklanmaktadır. Doğruluk analizi sonuçlarına bakıldığında Sentinel görüntüleri kullanılarak elde edilen sonuçların daha yüksek doğruluklu olduğu anlaşılmaktadır. Özellikle sınıflandırılacak detay seviyesi arttığında Sentinel görüntülerinde mekansal çözünürlüğün on metre olmasının otuz metre mekansal çözünürlüklü Landsat e, görüntülerine göre avantaj sağladığı anlaşılmıştır. Çalışma bulgularının değerlendirileceği ikinci aşama değişim analizi sonuçlarıdır. Değişim analizi işlemi ile hangi sınıftan hangi sınıfa doğru ne kadarlık bir değişim olduğunu, yani değişimin yönünü ve miktarını belirlemek mümkün olmuştur. Landsat görüntülerine ait değişim analizi bulguları incelendiğinde iki bin on yılından iki bin on altı yılına kadar geçen altı yıllık sürede orman alanlarının yüzde altısının ve ekili alanların yüzde dokuzunun iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen dört yıllık sürede e, orman alanlarının yüzde dördünün ve ekili alanların yüzde on altısının ve son olarak iki bin on yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen toplam on yıllık sürede orman alanlarının yaklaşık yüzde on altısının ve ekili alanların yaklaşık yüzde on beşinin yapay alanlara dönüştüğü belirlenmiştir. Bunun yanında yine Landsat görüntülerine ait değişim analizi bulguları incelendiğinde iki bin on yılından iki bin on altı yılına kadar geçen altı yıllık sürede ekili alanların yaklaşık yüzde kırk sekizinin çalılık ve çimenlik alanlara ve yaklaşık yüzde üçünün de boş toprak alanlara, iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen dört yıllık sürede ekili alanların yaklaşık yüzde otuzunun çalılık ve çimenlik alanlara ve yaklaşık yüzde beşinin boş toprak alanlara, iki bin on yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen toplam on yıllık sürede ekili alanların yaklaşık yüzde elli ikisinin çalılık ve çimenlik alanlara ve yaklaşık yüzde dördünün boş toprak alanlara dönüştüğü belirlenmiştir. Sentinel görüntülerine ait değişim analizi bulguları incelendiğinde iki bin on altı yılından iki bin yirmi yılına kadar geçen dört yıllık sürede ekili alanların yaklaşık yüzde otuz yedisinin çalılık ve çimenlik alanlara ve yaklaşık yüzde altısının boş toprak alanlara dönüştüğü belirlenmiştir. Çalışma sonuçları genel olarak incelendiğinde orman alanlarında ve ekili alanlarda azalma ile yapay alanlarda artma olduğu ortaya çıkmaktadır. Bunun yanında ilçe sınırları içerisinde büyük ölçüde tarım faaliyetlerinin azaldığı görülmektedir. Ayrıca LUCAS sınıflandırma sistemi gibi detaylı bir arazi örtüsü sınıflandırması yapılmak ihtiyacı olduğu durumlarda Sentinel görüntülerinin Landsat görüntülerine göre daha avantajlı olabileceği anlaşılmıştır. İlginiz ve beni dinlediğiniz için teşekkürler.